Ben reise sesleniyorum. Etrafı akıl hocalarına danışsın. Yanlış yönlendiriyorlar onu.
Burada bence limite değil, kullanım oranına bakılması lazım.
Benden bile alabilirler. Benim de on on beş bin liralık şeyim var, limitim.
Bu bir resmen tefeciliktir.
Bir de bunun üzerinden vergi alınırsa yani toplu soygun diye düşünüyorum ben.
E gitsin bir sürü hırsızlar var, çeteler, onlardan alsınlar. Onlara bağışladıkları vergiler, affettikleri vergi onlardan alsınlar.
Hanım, kredi kartı limitiniz ne kadar?
Aa, kredi kartı limiti kadınlara sorulmaz canım. Merhaba Gazete Barış takipçileri. Yeni torba yasayla birlikte vatandaşları kredi kartı vergisi bekliyor. yüz bin liralık limiti olan kredi kartlarından her yıl yedi yüz elli liralık savunma sanayisi için vergi kesilecek. Gelin bakalım İzmitliler bu yeni vergi hakkında neler düşünüyor, hep birlikte öğrenelim. Kredi kartı limiti yüz bin lira olanlardan yedi yüz elli liralık bir savunma sanayi vergisi kesilecek. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Bence gayet normal bir şey. Zenginler alıp gariban insanların yani vergisinden şundan bundan kesiyorlar. Onlardan da kessinler. Zenginden daha çok kesmeleri lazım. Ben buna inanıyorum. Savunmaya mı gidiyor? Helal hoş olsun. Tamam, devletimiz bir şekilde e, bir şekilde paralar aktarmış olabilir Türk Silahlı Kuvvetleri'ne. Ama yapılan da bir şey var yani ortada. Herkes görüyor bunu. Top var, silahlar var, her şey var. Yapılan bir şey var.
Dünyanın en iğrenç bir teklifi.
Neden?
Ya benim milli savunma dediğin benim kredi kartı benim nakit param değil ki. Zaten borç. Borçtan faiz verilir. Borçtan faiz verilir mi? Zaten benim değil ki para. Ne bileyim ben o parada. E gitsin bir sürü hırsızlar var, çeteler, onlardan alsınlar. Onlara bağışladıkları vergiler, affettikleri vergi onlardan alsınlar. Yani benim şey kredi kartımın şeyine kadar düştüyse vay halimize. Vay halimize.
Bence gerekli yüz bin liranın üstünde olan kartlar ödemesini yapması lazım.
Neden?
Ee, Milli Savunma Bakanlığı'nı güçlendirmek için.
Her yüz bin liralık limiti olanların da çok fazla maddi durumu iyi olmuyor.
Olsun, benden bile alabilirler. Benim de on on beş bin liralık şeyim var, limitim. Benden de al, ver, isteseler ben de veririm seve seve.
Milli savunmamıza feda olsun.
Aynen öyle.
Parası olanın vermesini düşünüyorum. yüz bin lira kredi kartı varsa bana göre vermesi lazım.
Ama her yüz bin lira kredi kartı olanın da maddi durumu iyi olmuyor.
yüz bin lira kredi kartı bakiyesi olan bir kişi bence normal bir insandır yani. Normalin de üstündedir. Benim kredi kartım örneğin yirmi bin lira, otuz bin lira. yüz bin lira olan versin. Düşüncem bu.
Devlet şaşırdı ne yapacağını ya.
Devlet mi yapıyor bunu?
Evet, devlet yapacak.
Alma, almadığı şey kalmadı ya. Allah.
Bazı siyasiler bunu milliyetçilik duygularıyla bağdaştırıyorlar. İşte milli savunmamız için yapılacak bu kesinti yedi yüz elli lira para mı gibi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
on lira emeklilere para veriyor, on iki buçuk lira. yedi yüz elli lira para alıyor. Emeklinin zaten borcu var, harcı var. Geçinemiyor adamlar. yedi yüz elli lira para topluyorlar ya. Ne kadar ayıp bir şey ya. Çekip gitmeleri lazım bunların artık. Yani yapamıyoruz bu iş. Bu yapamıyorlar daha doğrusu. yirmi seneden beri ne yaptılar ya?
Millet zaten zor durumda şu anda. Bu bir resmen tefeciliktir.
Milli savunma sanayimiz için diyorlar ama.
Milli savunma sanayisine zaten emeklilerden paralar kesiliyor, veriliyor. Ha, milli savunma sanayisi yapılacaksa desinler ki ya halkımız bir para versin, bu uçağını da yapsın, topunu da yapsın, tüfeğini de yapsın. Verelim. Ama yedi yüz elli bin lira çok para alınmasın. Yani yedi yüz elli lira çok para.
Ne, ne parası o?
Ne parası? Karttan para kesilecek. Çok büyük para. Dile, dilenci olmuş bu hükümet ya. Bu ayıp ya. Böyle şeyler olur mu ya?
Bu bizim her türlü silah almasını istiyorum ben. Ne istiyorsa da ödeyeceğim.
yüz bin liralık bir kredi kartınız var mı?
Her yere her yerden şey veremeyiz yani. Paramız yok.
Başka yere para lazımsa onu da verelim.
Ben karta tövbeliyim kızım. Kart kullanmıyorum.
Ama milli savunmamız için yapılacak.
<laughs> Ben savaştan yana değilim, barıştan yanayım.
Kesinti yapılmasın.
Ya kesinlikle derse onlar daha iyi biliyor, biliyor musun? <laughs>
E değil tabii yani, sırf savunma sanayisi içinde milleti düdüklemeye de gerek yok bence. Devlet işine fazla girdiğin zaman çıkamazsın. Yani devlet...
Devlet değil abi.
Kelek mi? Kim veriyor oğlum bu kararı? Benim evdeki annem vermiyor bu kararı yani sonuçta.
Bir şey.
Hükümet genel olarak veriyor zaten. Bu meclise girmiyor. Mecliste karar alınıyor da bunda. Yani sen bunu vatandaşa sordun mu? Sormadın. Yani alıyorsun ya mesela şimdi diyorsun. Aldığınız zaman fişinizi alın. E alıyoruz. Sen bize verdiğin verginin fişini veriyor musun? Vermiyorsun.
He, o da
Vermiyorsun. Aldığım telefonun vergisini alıyorsun ama bana ne vergisi, vergisini alıyorsun da bunun bana sen mesajını atıyor mu ya? Senden kardeşim bin lira aldık. Vergisini aldık. E sen ne yapıyorsun şimdi, affedersin yani. Şimdi ta fazla derine dalmak istemiyorum ama e sen benden çalıyorsun yani bu parayı. Benim çoluk çocuğumun rızkını cebimden çalıyorsun.
O çok absürt bir şey. Yani o, o olmaz. Çünkü niye olmaz? Kredi kartı kullanmayan hiç kimse yok şu anda. Hatta benim hanımımda da var, kendimde de var. E artı e, nakit para olmadığı zaman o kredi kartıyla hayatımızı idame ettiriyoruz. Bence çok yanlış. Bunu ben reise sesleniyorum. Etrafı akıl hocalarına danışsın. Yanlış yönlendiriyorlar onu. Bunları düşünsünler. Karşıyım. Çok yanlış bir karar. Dönmeleri gerekiyor. Ha, milli savunmaya canımız kurban. Biz savaş çıktığı zaman ben yetmişe dayandım. Ben yine giderim. Ama bu şey vergi sistemi olayı çok yanlış. Düzeltsinler.
Bence bunu limite göre değil de kullanılan riske göre ayrıştırmak lazım. Yani eğer Bir insan yüz, yüz bin lira limitli kart var. Yani bu boşsa demek ki kullanmıyor. Yani çok da gelir durumu iyi değil. Çünkü bankalar istek dışı da bunu arttırabiliyorlar. Dolayısıyla burada bence limite değil kullanım oranına bakılması lazım. Eğer kullanım yüz bine aşıyorsa tamam, demek ki bir mali, yani o kişinin, bireyin belirli bir e, gelir kapasitesi var. Belirli bir gelir düzeyi var ama sırf limite bakarak buna karar vermek doğru değil.
Başka para bulamadılar. Kasada para kalmadı. Artık milleti sömürelim, öyle mi?
Borçtan para kesiyorlar.
Ya borçtan para kesiyorlar. Ya paralar görmüyor musun? iki yüzlükleri kızım, iki yüzlükleri ne olmuş? Hani eski para var mı? Yurt dışında gazete kalmadı, kağıt kalmadı para basa basa ya. Yeni para, kasada para yok. Bitmiş. Onu mu savunuyorlar bunlar? Neyi savunuyorlar? Bu para alınmasın yani. Bu parayı kesinlikle alınmasın.
Valla ben son derece yanlış buluyorum bunu. Ya yüz bin lira kredi kartı limiti, hani bu sonuçta bir cepte sıcak para değil. Bu bir bankadan almış olduğun bir borç. Aslında borç. Borçtan vergi kesilir mi? Kesilmez. İnsanlar kredi kartlarını niye kullanıyor? Cebinde parası var veya yok. Taksitlendirme amaçlı kredi kartlarını o şekilde kullanıyorlar yani. Yani bu iktidarın mesela bir cuma namazına, Cumhurbaşkanlığı cuma namazına giderken konvoyuna baksınlar. Örtülü ödenekten sarayın masraflarına baksınlar. Ondan sonra gelsinler insanların borçlarıyla ilgili vergi çıkarsınlar. Çok yanlış bir, bir program yani. Çok yanlış. Hiç doğru bulmuyorum.
Ben düşüreceğim. Yani son derece yanlış bir uygulama. Düşürmeleri lazım bunu. Ya vatandaşı bu kadar da sık boğaz etmemeleri lazım. Bu konuda tepkiliyiz. Doğru bulmuyorum. Aynı şekilde benim de kredi kartım, limitim yüksektir. Düşüreceğim öyleyse. Zaten bize aylık aidat, yıllık aidat alınıyor. Bir de yedi yüz elli lira şeyi ekstradan e, alınması bu bir şeydir. Yani resmen vatandaşta e, kredi vergisi alınıyor. Zaten vatandaş doğru düz kredi e, ödemiyor, kredi kartı ödemiyor. Herkes artık kredi kartıya düştü. Dolayısıyla bu yanlış bir uygulama. E, İnşallah buna bir çözüm getirirler, bu uygulamayı kaldırırlar.
Ben kesinti yapılması taraftarı değilim. Şu aralar birçok şeye kesinti yapılıyor. Kredi kartından tutun, ıvır zıvır olsun, elektrik olsun, şu olsun, bu olsun. Ben kesinti yerine zaten vermek isteyenlerin çıkıp da vereceğini düşünüyorum. yedi yüz elli T L ile daha büyük meblağlar veren de olur. Kiminin parası kiminin duası diyorum. Ama bu uygulamayı mantıklı bulmuyorum. Özellikle kredi kartı zaten günümüzde on sekiz yirmi bir yaş Arkadaşlardan çok onların üzerine daha fazla limitli kredi kartları veriliyor ve bu verilen kredi kartlarıyla beraber zaten onların yani kazanamayacağı paralar, meblağlar onlara tahsis ediliyor. Bir de bunun üzerine vergi alınırsa yani toplu soygun diye düşünüyorum ben şahsen.
Ben limitimi indirdim. Dün akşam doksan dokuzdu. doksan dokuz bine indirdim. Biraz zor oldu ama bankalar bayağı mücadele ediyor. yirmi dakikada bağlandım. yirmi dakika sonra indirdiler. Yani maksat vermek vermemek meselesi değil. Almaları gereken kişilerden tamamını alsınlar paraları. İş vatandaşa yansımasın. Para çünkü belli kesimde. Kişiler onlara, onlardan rahatlıkla istedikleri kadar parayı alabilsinler.
Milli savunmamız için diyorlar ama.
Onlardan alsınlar. Parası çok olandan çok alsınlar. Herkese tabana yaymasınlar. Büyük ihtimalle onlar daha fazla verirler. Büyük büyük başlara gitsinler. Doğru mu?
Çok teşekkür ederim.
Az bile kesiyorlar.
Az bile.
Tabii az bile ya. Bankaya gittiği zaman veriyor mu o parayı? Banka mı?
Kredi kart limitinizden kesilecek.
Tamam da veren kişi banka mı?
Hayır.
Peki ne olacak? Kim? <laughs> Ben vereceğim. Benden günah bile çıkmaz be. <laughs> Vallahi düşün, düşünmüyoruz değil de o yüz bin lira biraz zor. O parayı
yüz bin lira kesinti olmayacak. yedi yüz ellisi kesilecek yıllık.
yedi yüz ellisi de onu bu vatandaşa sorsunlar hele. Verir mi? Vermez. Bu kadar basit.
Limitiniz yüz bin mi?
Hayır. on iki.
Yeterli. Sağ olasın.